Selam dostlar, Children of Morta'nın yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, hemen şöyle bir kaydı kontrol ederek başlayayım oyuna. Tamamdır, kayıt akıyor, güzel. Burada yapacağımız bir şey yoktu. En son konuşmaları falan yapmıştık. Alım satım işlerini de yapmıştık. Ve birinci bölgedeki her şeyi bitirmiştik. İkinci Barahut bölgesine geçebiliriz.
Once a lively place of merchants, is now only a back alley of broken promises and death.
Bir zamanlar tüccarlarla dolu canlı yer artık tutulmamış sözlerin ve ölümün arka sokağıydı.
Deep in the city of thieves, the path to Anai Raha's halls awaited.
Hırsızlar şehrinin derinlerinde Anairaha'nın koridorlarına giden yol bekliyordu. Hadi bakalım ilerleyelim. Geçen Lucy ile çok iyi iş çıkartmıştık arkadaşlar. O yüzden Lucy ile devam edeceğim. Lucy'nin de iki yetenek puanım varmış ya. Lucy'nin yetenek puanlarını bir harcayalım. Gerçekten iki yetenek puanı varmış bunun da. Hmm. Şu küre sayısını arttıracağım arkadaşlar. Koruyucu küre sayısını. Bir sonrakinde de şuna veririz ve sekiz seviye olur. Evet, gördüğünüz gibi şöyle iki tane küremiz var artık. Ve tabii ki yeni bölgede yeni düşmanlar geldi. Aman abi. Hop. Hop. İki küremizi de yediler ama hiç hasar almadık en azından. Güzel. Yine aynı kombodan devam edeceğim arkadaşlar. Bunlar birinci seviyedeki iskeletler gibi belli ki. Bir yılanlar direkt yarasa. Sadece daha çok canları var ve daha biraz daha güçlüler. Hop, bir tane şeyimi yedi. Kalkanın birini yedi. Tek olarak iki küçük tufan çıkartır. Güzel, sevdiğim bir şey. Tufanlar. Burada tabii yeni tuzaklar da var arkadaşlar. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Öfke emilmesi azalır. Bu ne oluyor yani, öfke emilmesi azalır dediği? Öfkeyi daha mı yavaş tüketiyoruz? Yani daha mı uzun süre şey yapıyoruz? Öfke modunda kalıyoruz. Anlamadım.
Neyse devam edelim. Anlarız ileride herhalde. Hayda. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunlar da güçlenmişler. Bir tane kalkanım yedi ya. Bu ne abi? Yeni sülükler de bir sıkıntılıymış arkadaşlar. Zıplarken vuramamak gerçekten çok sıkıntılıymış abi. Hadi bakayım. Benim attığım şey mi daha güçlü? Senin attığın. Güzel. T P puanını arttırdık gelen tecrübe puanını. Hmm. Bu ne abi? Yeni düşmanlar gelmiş. Yani daha doğrusu yeni skill'ler de gelmiş şampiyonlara. Öyle artık be, şükürler olsun. Birinci saldırı üç alev topu fırlatır. Güzel. Ve seviye atladık. Şunu da geliştirirsek bu açıldı. Aile üyeleri Rus'un yeteneklerinin rününü kazanır. Ha, rün olarak bayağı bildiğiniz tufan atabiliyoruz öyle mi? Şey, diğer üyelerde saldırılarında o mini tufanları atabiliyor sanırım. Abi nasıl iki kalkanımı birden sen yedin ya orada benim. Bu arada gıcık tuttu arada böyle şey, mikrofonu kapatıp öksürüyorum arkadaşlar da bir gıcık tuttu boğazımda. Anlamadım nedendir. Hı. At abi bunu. Hiç uğraşmanın anlamı yok ya. Lucy ile bayağı kolay yani işler. Sağlık küreleri ve öfke küreleri daha etkilidir. Güzel. Umarım ihtiyacımız kalmaz ama. Bu ne abi? Yeni düşman. Hmm.
Şaka mı yapıyorsun ya? Bunları kim çıkartıyor abi bir de? Hop. Bu yeni düşmanlar biraz sıkıntılıymış. Pislik açtın ya. Hemen bakalım neymiş? Yardımcı gözler. Lucy'nin ateş toplarının yan parçacıklarının çıkma şansı ve onların hasarını arttırır. Güzel. Birinci saldırıda ölüm, öldürülen düşmanı ateşle patlatma şansı vardır. Yardımcı gözleri her türlü tercih ederim. Daha çok çıksın abi, yardımcı gözler iş yapar. Abi üç tane tufan atmam gerekti oraya ya. Temizleyebilmek için. Sıkıntı arkadaşlar, bayağı sıkıntılı ilerliyoruz şu anda. Gerçekten bayağı bir sıkıntı ilerliyoruz. Gel abi sen de bu tarafa doğru. O, o parayı almak için canımızı riske atmaya değmez. Kaç abi kaç. Ne yapıyorsun orada? Çok kötü burnum kaşınıyor şu anda. Aa, acı çekiyorum şu anda. Gerçekten acı çekiyorum. Oh, öldü. Bir saniye.
Oh şükürler olsun gerçekten. Ay. Neden en böyle olmayacak zamanlarda hep böyle bir burun kaşıntısı, bir şey kaşıntısı olur anlamıyorum ya gerçekten. Öl abi öl. Sen de öl suikastçı. Abi bu gelişmişler gerçekten sıkıntıymış arkadaşlar ya. Yani birinci chapter şu an şey gibi kaldı bunun yanında. Şuraya bakar mısın? Ölmüyorlar da. Ben de vuramayabiliyorum. Öl. Oy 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 oy. Güzel. E yerden de bir şeyler çıkıyor abi. İki saniye rahat durmuyor ki oyun. Neyse ki bir tek bu mumyalar rahatmış. Mumyalar bayağı rahat. Aman abi aman. Bu şey sıkıntıymış ama ya. Gerçekten sıkıntılı Lucy ile kesmesi. Lucy'nin hasarı çünkü çok düşük kalıyor. Arttırılmış hareket hızı güzel. İyi de arttırdı. Şimdi nereye gitmemişiz? Şuradan yukarıya gitmemişiz. Buradan aşağıya gitmemişiz. Abi summon etmeden ölürsen çok sevinirim. İlla summon edeceksin. Yani da kalkanımızı yedi ya. Sanmaz arlanmaz. Onu bir anına sandık sandım arkadaşlar. Bu arada, bu arada şu kalkanlar bayağı işlevliymiş ya. Kalkanların sayısını arttırsak çok güzel olur yani. Buradan yeni bölüme gidiyor. Şuranın aşağı kısmını da keşfedelim. Burada ne var? Bir tane şey. Lucy artık yeni favorim. Gerçekten Lucy yeni favorimdir arkadaşlar. Linda'dan sonra, yani hatta Linda'dan önce artık.
Hemen geri geldim. Hani bir yine öksürük tıksırık molası, molasıydı. Nedense bir böyle bir öksürük aldı yürüyor ama. Yıldırım hasar veren bir yakın dövüş yoldaşı. Güzel. Rahat. Bari oraya bir patır patır indirmen lazım senin. Güzel. Ay. Yılan gibi. Abi kalkanımız sağ olsun. Kalkan olmayınca yedik o hasarı. Ki beklememe rağmen yedim diyecektim. Orası bir kalsın. Bunu alalım. Daha yüksek tecrübe puanı. Abi. Güzel. Güzel. Bu ne arkadaşlar? Buglanmış galiba burada bir şey. Güzel. Gene kalkan sağ olsun korudu.
Breaking the circle. Prevent the summoning.
Daireyi bozamadık mı abi hala? Eyvah. Gel lan gel. Anasını satayım maymun. Güzel. Bunlar tam maymun gibiler. üç beş tarafa atlayıp duruyorlar böyle, zıplayıp atlayıp duruyorlar. Tarzan mısın kardeşim? Nedir benimle derdin yani? Lanlarda her seferinde bir hasar yemesem güzel olacak, mutlu olacağım.
Bu ne?
When tormenting their own citizens was not enough,
Kendi vatandaşlarına fiziksel ve ruhsal işkence yapmak yeterli gelmemeye başladığında
the corrupted turned to crueler entertainment.
bu yozlaşmışlar daha zalim eğlenceler bulmaya başladı. İtoğlu itler ayı oynatıyor.
Strange music played from another unwilling entertainer, but the melody failed to hide the sound of her sizzling flesh.
İsteksizce çalınan müzikler vardı. Ama yanmakta olan etin sesini bastıramadı. Kim yapmış abi bu sistemi? Ne kadar gerçekten vahşiliğin artık şeyi yani. Rahat bırakın lan ayıyı. O, o neymiş o arkadaki?
Having been chained and tortured, it was no surprise the poor creature would immediately flee from her liberators.
Zincirlere vurulup işkence görülmüş. Zavallı yaratığın kendi kurtarıcılarına bile ya kaçması hiç şaşırtıcı değildi. Kendi kurtarıcılarından bile kaçması. Saldırı uğradığınızda yakındaki düşmanlar hasar alır. Güzel. Orada bu arada bir tane hasar yedim. Kalkanından bir tanesi yok oldu. Oy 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 oy. Abi sen nereden çıktın? Tam kafama isabet ettirdi yani, helal olsun. Dayanıklılık obeliskini de aldık. Kalkanlarımı rahat bırakın abi. Bu diğer iki totemi de bulabilirsek çok güzel olur ya. Ne veriyordu? Okumadım. He, bir tane şey veriyormuş. Ruh kristali.
Güzel bir seviye daha atladık. Oha. üç seviyemiz birikmiş. Ne ara birikti abi bu? Direkt bunu mu upgradelesem ya? Koruyucu vesayet. Küre sayısını üçe çıkartsak. Direkt küre sayısını üçe çıkarttım arkadaşlar. <clears throat> Burası boss odası. Yukarı kısma da bir gidelim o zaman. Abi gerçekten üzüldüm. Maksimum sağlığın bir kısmını yenile. Güzel, yanımızda bulunsun. Boss'ta falan kullanırız. Gidebilirsek boss'a kadar. Oy ne güzel tek attı be.
Even fortune is in Rhea's hands, was all Margaret murmured.
Margaret'ın söylediği tek şey talih bile Rhea'nın elindedir olmuştu. Evet, yeni bir özellik açıldı. Rhea'nın kitabında cevher taşı verimliliğinin kilidi açıldı. Güzel. Abi orada bir kere dokundurdu bu arada. Güzel kestik. Boğazım gerçekten bugün başı, bayağı bir ağrıyor. Umarım hasta olmam ya. Ya da yani umarım bugün biraz fazla video çektim de arkadaşlar. Umarım o yüzden ağrıyordur. <clears throat> Arada böyle mikrofonu kapatamıyorum. Tam savaş anına denk gelince. Gel abi bana doğru. Bak bakayım ben orada mıyım? O neydi ya? Bu ne abi ya? İki kere vurdu bir de. Öldür bunu. Güzel. Bir yerden çıkan canavarlar sıkıntılı. Ay. Ateş hasar veren bir patlayıcı at. Güzel. Oy, hemen atalım oraya.
Gel abi gel. Bakalım sandık güzel. Ne çıktı? Arttırılmış atlatma şans. Bunu basalım, bu dursun. Hiçbir şey, ne güzel ne güzel. Şurası kalmış. Yok pardon. Burası şeydi. O zaman boss odasına mı? Bir pazara bir uğrayalım. Tüm yetenekler dolum süresini sıfırlar ve öfkeyi doldurur. Sizi büyük oranda destekleyen bir totem yaratır. Kritik darbe şansını arttırır. Bir ilahi eşya düşürür. E bunu da alalım. İlk denemeden var ya boss'u kesersek. Aa, Riker. Oluşum. Şifa iksiri verdi, oluşuma bak be. Helal olsun aslan parçası.
The manipulator of the disenfranchised, the leader of rats, with fingers sharp as daggers and a soul lacking its humanity.
Dışlanmışların idarecisi, farelerin lideri. Hançer kadar keskin parmakları ve ruhsuz insanlığı. E abi onu çok mu şey attık? Oy. Neyse ki kalkanımız vardı.
Yani öyle bir rezalet bir atış olamaz ya. <clears throat> Kalkanları dolduralım. Kalkanlar iş yapıyor. Hop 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 hop. Aman abi. Bir tane büyük atıyor bir de. Abi bunu çok yakın atıyoruz ya. Totemi şöyle ortaya bir yere koysak aslında güzel iş yapar. Açtım. Hay Allah, kalkanları yedi. Gel abi. Şöyle şifa iksirini içelim. Abi bir de assassin çağırdı ya. Keşke şimdi kullansaydık. Lan nereden bileyim bunun böyle delirme modu falan açacağını. Hop kaçtım. Gerçekten boss'la sağlam boss savaşı veriyoruz arkadaşlar. Kırdı kalkanlarımı kırdı it. Çok şey atlıyor. Zamansız atlıyor köpek. Kaçtım, güzel kaçtım ondan. Aman abi, aman abi. Gelin o tarafa doğru bakın. Ben size bir neler edeceğim. An Anan güzel kardeşim. Başka bir şey demiyorum sana. Aman aman.
Truth was, no one chooses the life of a thief.
İşin aslı hiç kimse bir hırsız olmayı seçmez. Tek attık arkadaşlar boss'a. Gerçekten tek attık ya. Kolaydı.
The crystal was calling the hero through a path opened anew from the sacred city of Anai Raha, the spirit of wind and weather.
Kristal rüzgarın ve havanın ruhu Anai Raha'nın kutsal şehrinden açılan yeni bir yoldan kahramanı çağırıyor. Bergson, ev onu çağırırken tuhaf bir uyanıklık hissetti.
Bergson felt a strange wariness as home beckoned.
Gerçekten tek atmayı beklemiyordum. yirmi altı dakika sürmüş.
Lucy'yi gerçekten sevdim ya.
The chamber groaned and trembled, darkness replacing light.
Alan inler ve titredi. Karanlık ışıkta yer değiştirdi.
Above, the family waited to eat, comfort replacing vigilance.
Üzerinde aile yemek için bekliyordu. Rahatlık tedbirle yer değiştirmişti. Hayda.
Snatched, gone, dread replacing happiness.
Kapışıldı, gitti. Dehşetle mutluluk yer değiştirdi.
One body was taken, but two souls were in need of rescue.
Bir beden alındı. Ama iki ruhun kurtarılmaya ihtiyacı var. Hamile eşimizi çaldılar lan. Evet, oraya doğru gitsek mi bu bölümde? Böyle bakayım, yirmi dokuz dakika olmuş. Bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki bölümde direkt buradan devam edelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.